SeRay ablamızın şöyle bir açıklaması olmuş. İnsanlar şükretmeyi bilmeli. Fasulye pahalıysa yemeği verin canım. Yemin ediyorum şu zenginlerin dubleks, tripleks villa ya da rezidansların balkonlarından ya da bahçelerinden, dubleks villaların bahçelerinde fakir edebiyatı, şükür cümleleri kurmaları çok garip. Yani madem şükredeceğiniz, madem şükretmeyi biliyorsun, ver elindekinin yarısını. Niye rezidansta oturuyorsun? Git sen de normal bir dairede otur. Rezidansın parasını fakirlere ver. Onlar da şükretsin, sen de şükret, değil mi? Yani et bulamıyorsanız baklagil yiyin. Onda da protein var dediler. Bizi baklagile şey yaptılar, yönlendirdiler. Şimdi baklagili de alıyorlar elimizden. Bu garibanlar ne yesin? Ha bu arada o Maria Antoinette'in söylediği ekmek bulamazsanız pasta yiyin cümlesi var ya, hani orada bir tartışma konusudur. Pasta işte pasta değil makarna demiş falan. Yok, o pastaymış. Gerçek bilgi. Araştırıldı, öğrenildi.